Bankada üç ay vadeli hesap açtırdım. Tarih bir Kasım. Dönem sonunda ne yapacağım? Şimdi vadeli bir mevduat varsa dönem sonunda yapmam gereken şu, tahakkuk kaydıdır. Burada bankaya para yatırdığım için faiz gelirim olur. Ve bu faiz gelir niteliği taşır. Buradan kaynaklı da faizin şu kayıt kuralını uygulayacağım. Faiz gelir mi gider mi? Önce buna karar vereceğim. Bankaya para yatırdığıma göre buradaki faiz gelirdir. Ne zaman kaydedilir dediğimde de kurallar vadesizse ay sonunda, vadeli ise vade sonunda, ama vadeli ve dönemi aşan bir işlem varsa faizle ilgili iki kere kayıt yapılır. A. Dönem sonunda tahakkuk kaydı. B. Faiz gelir niteliği taşıdığı için tahsil kaydı. Bana sorduğu dönem sonu, yani tahakkuk kaydı. Bankaya parayı yatırdığın tarih bir Kasım, vadesi üç ay. Parayı yatırdığın tarihten yılın sonuna kadar geçen süre iki aydır. O zaman iki aylık faiz geliri iki bin dokuza aittir. Bir aylık faiz geliri de izleyen dönemidir. Dönem sonunda diyeceğim ki faiz süre ile ölçülür. iki ay dolduğuna göre iki aylık faiz geliri var ama ben bu parayı şu anda tahsil edemem. Gelir gerçekleşti ama tahsil etmedim. Geliri tahsil edinceye kadar alacaklıyım. Dolayısıyla gelir tahakkukları sorunun yanıtı da bu sebeple B seçeneği olur.